İki taraftan yol gidiyor.
Dik de yamaç bayağı bir sert.
Bir ekibimizi sağ taraftan, bir ekibimizi de bu noktadan yönlendirdik.
Efendim 10. günde anne ve oğlun cansız bedenine ulaşıldı. Günlerdir aranıyordu. Zorlu bir saha var. İlk bulgular ne elinizdeki?
Evet arkadaşlar, 9 gündür devam eden arama çalışmalarımız sonucunda bugün saat 12.30'da Osman Yaşar Helvacı evladımızın, 15.20'de de annesi Huriye Helvacı'nın cesetlerine ekiplerimiz ulaştılar. Drone görüntüsüyle öğlen civarı arkadaşlarımız önce bu Yaşar evladımızın cansız bedenini gördüler. Tabii ulaşılması epey bir zaman aldı. Çünkü orası çok çetin bir şey, coğrafya. Bu ihbar bize ulaştığından itibaren değerli arkadaşlarım, AFAD, jandarma ve emniyet ekiplerimiz, dronlarımız, arama kurtarma, komando, asayiş, yani aklınıza gelebilecek her türlü imkanı bu işe seferber ettik. Ortalama günlük 200 kişiyle o günden bugüne kadar arama faaliyetlerimiz devam etti. Ama maalesef hepimiz son derece üzgünüz. Geldiğimiz noktada iki vatandaşımızı da hayatta olarak, canlı olarak bulmayı hepimiz arzuladık, dua ettik ama bugün itibariyle maalesef ikisinin de cansız bedenine ulaştık. Ben Allah'tan rahmet diliyorum öncelikle kendilerine, ailelerine, yakınlarına da başsağlığı diliyorum.
Efendim ilk şimdi sağlık kontrolü de yapılmıştır. Orada ilk otopsi de yapılmıştır. Bu kapsamda gündemde iddialar vardı. Bunlardan birisi cinayet şüphesiydi. Anne ve oğlundan vücudunda morluk izi gibi veya bir hani düşme nedeniyle de mi oldu yoksa cinayet mi?
Şimdi arkadaşlar o konuda henüz daha çalışmalar devam ediyor. Adli tıp devreye girecek biliyorsunuz. Diğer adli süreçleri tabii yani gerekiyorsa gönderilecektir.
Ankara'ya mı gönderilecek?
Şimdi ben o konuda ne söylesem sizin de yapabileceğiniz bir tahminden öteye geçmeyecektir benim söyleyeceğim şeyler.
Hı hı.
Ama şu kadarını söyleyeyim. Evladımızın da annesinin de gözle görülebilen vücut bütünlüklerine herhangi bir zarar gelmemiş. Yani o en azından bir teselli olarak onu söyleyebilirim. Biz de sevindik öyle olmasına. Ama onun ötesinde benim bir şey söylemem şu an itibariyle mümkün değil.
Teşekkür ederim.
Gözaltı var mı efendim?
Evet ben efendim
Gözaltı var mı? Yeni gözaltı var ya bir çalışma.
daha henüz şey devam ediyor. Sayın savcımız çalışmaya devam ediyor bildiğim kadarıyla şu an itibariyle. Adli boyutuyla ilgili bize gelen bir bilgi de şu an itibariyle mevcut değil. Bunu o şekilde ifade etmem lazım.
Anne ve oğul kaç metre arayla
50 metre arası olduğunu söyledi bana arkadaşlarım az önce. Anne çocuktan 50 metre daha yukarıda bir yerde bulunmuş. Şu an elimizdeki bilgiler bunlar.
cenazeden çıkartılması ilgili plan nedir efendim? Zorlu bir arazi koşulları var malum.
Şimdi tabii orası çok zor. Bir yere kadar zannediyorum şu an iş makinelerimiz yol açıyor. Oradan yukarıya çıkartıp geri kalanını bir araçla buraya getirilmeleri ya da ilçeye götürülmeleri mümkün olacak.
En son sinyal alınan telefon annenin yanında mı bakılabildi mi ya?
Bugün itibariyle. Efendim,
Sinyal alınan telefon annenin yanında mı bakılabildi mi?
sinyal alınan telefonla ilgili bir bilgimiz var mı arkadaşlar?
Şu an daha yeni olduğu için Sayın Valim devam ediyoruz.
Şimdi o üçüncü gün, en son dördüncü gün bir sinyal alındı biliyorsunuz. Ondan sonra zaten herhangi bir sinyal falan alınmadığı için telefonla ilgili bir
Telefon yanında mı orada mı diye
Yanında.
yanında olup olmadığını şu an itibariyle bilemiyoruz anladığım kadarıyla.
sordum. Tamam.
Şu an inceliyoruz daha yeni olduğu için.
O ortaya çıkacaktır. Ben tabii emeği geçen bütün arkadaşlarıma çok teşekkür etmek istiyorum. Hakikaten sizlere de teşekkür ediyorum. Siz de sabırla burada yaklaşık 10 gündür takip ediyorsunuz olayı. Sizlere, bütün jandarma, emniyet, AFAD ekiplerimize, bize destek veren sivil toplum kuruluşlarımıza, vatandaşlarımıza, gönüllü vatandaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Dediğim gibi yani hepimiz son derece üzüntülüyüz. Keşke hayatta olarak bulabilseydik. Ama geldiğimiz nokta budur.
Kaçırılma ihtimali üzerinden duruyor musunuz Sayın Valim?
Arkadaşlar demin de söylediğim gibi yani şu an itibariyle o konularda benim bir şey söylemem çok mümkün değil. Yani işin adli boyutu, adli süreç içerisinde ortaya çıkacaktır. Vakti geldikçe bunlar herhalde kamuoyuyla ilgili arkadaşlarımız tarafından paylaşılacaktır.
Efendim teşekkür ederim.
Biz de bizim paylaşabileceğimiz yeni bilgiler olduğunda elbette sizlerle, kıymetli vatandaşlarımıza, kamuoyuyla paylaşmaya devam edeceğiz. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Başınız sağ olsun efendim. Çok sağ olun.
Sağ olun. Başınız sağ olsun.